Abi kimin aklına ne estiyse yine Boklu Dere'nin içini doldurma ihtiyacı hissetmişler. Niye dolduruyorlar bilmiyoruz ama bir bildikleri vardır neticede. Bakın. Yani ciddi ciddi de masraf edip emek vermişler. Yani derenin içini niye doldururlar? Allah korusun yarın öbür gün derenin içine bol miktarda su geldiğinde ki 40 yılda bir gelir ama gelir. Sonra ne olur? Sonrası gayet basit. Ya işte Allah'tan işte çok felaket oldu. Rabbimin felaketi filan falan ayaklarıyla giderler. Şimdi derenin şu anda zemininden yukarıya en az 1,5 metre yükseltmişler. Halbuki biliyoruz ki doğal olaylar 40 yılda bir gelir. Geldikten sonra sizleri ne yapar? Gayet basit. Gereğini yaparlar. Abi derenin içi dolar mı ya? Allah bilir bizim Seyit Torun yapmıştı bir ara. Derenin içine taş döşemişti. Lan dere zaten dere. İçi taş dolu da. Yok abi döşemişti işte adam. Bizim aklı evvel arkadaşlarımız da ne güzel demişti. Az şimdi şu birisi bana izah etsin ya. Zaten kalın bir kafamız var. Derenin içi neden doldurulur ki? Şimdi şuraya bakın.
Yani hani diyeceğim ki orası oyuk olmuş, dere oyulmuş ama oyulmuş değil. Derenin içi oyuk olsa şuranın içi şura gibi olur bu tarafta. Aynı taşlar neticede. Abi Tanrı, bir de şu taraf görüyor musunuz? Üstünden silindir geçip ezmişler. Yarın öbür gün görünen o ki ne diyeyim ya arkadaş ya. Yani derenin içine taş koyup yükseltiyorlar. <laughs> Halbuki derenin içini daraltın da arkadaş ya. Derenin içini daraltın. Yani önüne bariyerler koyun. Derenin içine bariyerler yani küçük barajımsı yükseltiler yapın. İçine de balık koyun da balık tutsun çocuk çocuk ya. Çocukluğumuzda oluyordu. Mesela şunun gibi bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Abi ne diyeyim ya. Biraz gideceğiz bakalım. Şuradan biraz daha gideyim. Düt. Şimdi burada buraya kadar henüz gelmemişler. Ama muhtemelen bir akıl vardır ki buraya kadar gelecektir o. Bir de biliyorsunuz bizim Seyit Torun denilen belediye başkan yardımcımız vardı. Sağ olsun derenin içine yol yaptıydı ya. Hatta derenin içine rampa yaptı, rampa. Türkiye'de görülmüş şey değildir derenin içine rampa yapmak. Ama bizimki yaptı. Üstelik beton rampa. Yani yarın öbür gün şiddetli bir yağmur geldiğinde, yukarılarda şiddetli bir yağmur oluştuğunda abi olacak olan şey bizim rampadan şehrin içine su girecek. Girmez mi diye düşünüyorsunuz. Su kadar tehlikeli hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın ben şimdi size göstereceğim. <laughs> Oho, burayı da otopark yapmışlar.
Abi ya, hani akıllı olsa diyeyim, çünkü deli olsa derim, bu sefer kızarlar. Abi şuraya bak ya. Derenin içine bak şimdi. Yukarıdan gelen şiddetli yağmur ve sel. Abi ne yapacak biliyor musun? Şuradan gelecek. Bir kısmı şurada köprünün ayaklarına, şu ileride kemer köprü var. Şu gördüğünüz, bir de onun arkasında şey köprü var. Sonradan yapılan köprüler var. Bakın. Görüyor musunuz? Onlara takılacak. Sonra ne olacak? Ora önü tıkanınca su buradan gelecek abi. Buradan doğru stadyuma doğru gidecek ve olacak olan şey belli. Şehrin içine, şu gördüğünüz yere su dolacak. Sonra Allah'ın afatı diyecekler. Allah'ın afeti. Halbuki Allah'ın afeti belli. Belli. Şimdi şöyle koyalım, bir şehir içinden canlı yayınla devam edelim. Allah'ın afetinden şöyle bir canlı yayına doğru gidelim. Ah. Evet. Şehrimizi geziyoruz. Fırla beni ezme.
Şimdi beni geriye sarsam da
Bakın size bir şey göstereyim. Şu gördüğünüz köprünün altında ayakları fark edebiliyor musunuz bilmem. O ayaklara takılan kalaslar, ağaçlar, şu gördüğünüz sudan yukarı olan 1,5 metrelik yeri de Seyit Torun doldurmuştu biliyorsunuz. Banyo taşları döşemişti. Banyo taşı niyetine dere taşı döşetmişti. İşte böyle. Sonra orduyu sel bastı diyecekler. Sel basmaz mı? Basar abi. Niye basmasın? İstanbul'da E5 karayolunu sel basıyor da dere gibi oluyor da Ordu'da niye olmasın? Neyse bu vesileyle şöyle şehri bir gezelim. Neyse madem canlı yayına başladık. Bu arada millet şikayet ediyor ya canlı yayın yok diye. Olmama nedeni biliyorsunuz ben torun bakma tayini çıktı bana. Mecburen son bir yıldır özellikle gece gündüzdü hafta sonu hariç torun baktığım için haliyle bazı haberleri ya da canlı yayınları yapamıyoruz. Ama muhtemelen bir sene sonra her şey tekrar yoluna girecek. Düt düt. Abi adam görüyor yine de geçmeye çalışıyor. Neyse şehri gezelim bari. Yürü amca yürü. Teyzeymiş ya amca değil. Hacı Efendi. Lan az daha otobüste ezecektim. Bari şuradan caddeye de gireyim de.
Burası Hilmi Baba'nın caddesi. Yan tarafta da Enver Başkan'ın caddesi. Yalnız çökmeye başlamış altlar. Bakalım kim düşecek buraya. Anamıza neler sığınır. Evet, takıldayız. Ulan bir buzdolabının bile günde 24 saat çalışıyor. 7 yıl garantisi var. Bizim yol, bu yol gece kapalı. Yani kimse gelmiyor. Akşam 8'den sonra kimse yok buralarda. Yani 12 saat, 14 saat bu yol çalışıyor. Abi 2 senede her tarafı döküldü. Salih abiye uğrasak mı ya? O zaman da canlı yayını, aa o da gitmiş. Geçen köpekler bir saldırmış bizim arkadaşlardan birine. O köpeklerden dayağı yemiş. Ben de ondan yiyecektim. Köpekleri savunayım diye. Sokak köpeklerini. Halbuki adı üstünde sokak köpeği. Sokak köpeği sokakta olur. Mesela sokak serserisi bazı insanların canlarına, mallarına tecavüz ediyor da sokağa çıkmayı mı yasaklıyoruz? Tüm insanlara yok. Serserileri içeri alıyoruz, olup bitiyor.
Bu arada bu caddede motosiklet kullanmayı tamamen ya bisiklet kullanmayı da yasaklamalılar. Ama yasaklamıyorlar. Niye? Çünkü caddelere bisiklet yolu koymadılar hala. Caddelerde bisiklet yolu olmadığı için minibüs şoförleri ya da araç şoförleri bizi fazlalık olarak görüyor. Hani sivrisinek ya da kara sinek gibi görüyorlar. Kara sinek görünce refleks olarak elimize hemen bir şey alıp da sineği öldürmeye çalışıyoruz ya. Bizim de bizi gören şoför milleti abi üstümüze üstümüze sürüyor. Yol kıyıları da çukur. Çukur olduğu için de kıyılardan düşüyoruz işte.
Ayakkabıyı oradan şey yaptım.
Abi biber 13 lira. Ya söyleme sahip bir domates aldım. 22 lira ya. Askıda domates <laughs> gibi. Hani şu var ya küçük domatesler. Üstelik şoktan aldım yani. 22 lira. Lan muz 24 lira olur mu ya? Ama muz 24 liraydı. Bakalım bu cadde ne zaman yapılacak? Gerçi yapmasınlar ya. Bunlar bir cadde yapmaya kalkıyorlar. 2 sene sürüyor. Burada yaptıkları anda bu esnaf batar. Üf be. Ulan ne kadar biber.
Oy mavi hu mavi hu, aldım gittim karavi. Asarım dalını da. Hoppa. Şu an bilmiyorum sarsıntının boyutu nedir. Ama tabii sarsıntı tabii ki şeyi etkiliyor. Alavari paşa bu felak. Bizim köpekler de şey gibi, cadde şeyleri gibi. Buraları sahiplenmişler. Ne oldu burada?
Dur yavaş yavaş aman.
Burası da benim bahçem.